Evet. Mouse açma yerimiz bu pil girişini açıyoruz. Gördüğünüz gibi pil girişinde ben daha önce şurayı denedim. Maalesef burası değil. Tam şurayı delmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burayı deldiğinizde burada vida girişi var. Yine tam şu noktada da vida girişimiz var. Bu vida girişlerini şöyle göstereyim. Daha sonra buradan tırnağı kaldırıp kapağı kaldırmış oluyoruz. Kapağı kaldırdığımızda aslında şu parça buraya bağlı oluyor. Bu parçanın bağlantı noktasını ben çıkarttım. Diğer notebooklardaki bağlantı noktaları gibi klipsi var. Onunla ayrılabiliyor. Gördüğünüz gibi vida noktası burası ve burası. Bunlar tam da pilin olduğu yere denk geliyor. Bu açılıştan sonra eğer sizin de bu switchlerden, butonların kliklerinde bir sıkıntı olursa bunları tam şu kısımdan bağlantı noktaları var. Bu noktaları hafifçe yukarıya kaldırdığınız zaman bu demir kısımlar kalkıyor. Kalktığı zaman da içini temizleme imkanınız var. Hiç bunları lehimlemelerini söküp de yeni buton takmaya çalışmayın. Yani buradaki butonları hiç değiştirmeye uğraşmaya gerek yok. Bunlar çok sağlam. Sadece içi pislik girmesi sebebiyle butonlar basmaz hale geliyor. Normalde çok kaliteli, harika butonlar. Bakın. Yine buna basalım. Ne kadar sessiz. Şimdi bunları ben denedim. Temizledikten sonra çalışır hale geldi. Şimdi kapatma noktasındayız. Dediğim gibi bu dokunmatiğin takılması gereken data kablosunu buraya taktıktan sonra hemen klipsle sabitleyeceğiz. Arkadaşlar bu kabloyu buraya takarken bende olduğu gibi sizde de bu gördüğünüz parça çıkması söz konusu olursa aynı anda bununla beraber bunu takmaya uğraşmayın. Oldukça sıkıntı veriyor. Önce bunu buraya yerleştirin. Yerleştirdikten sonra kabloyu buraya takıp daha sonra da klipsi yerleştirmeniz daha kolay olacaktır.
Örnekte olduğu gibi. Daha sonra tabi 2, 2, 4 tane vidamız var. Biri bu kapakla bunu birleştiren buradaki şu gördüğümüz iki vida yeriydi. Diğer şu iki vida yeri de bu dokunmatiği buraya bağlıyor. Gördüğünüz gibi şurası ve şurasının vidaları. Zaten burada 4 tane vida var. Şimdi bunları bağlayalım. Evet. Bu vidaları takarken bu kablo diğerinden çıkabilir. Bende de aynı şey olduğu için bu kablo çıktıktan sonra yine buraya kabloyu taktım. Şimdi yine şuradan klipsi bastırıp kabloyu sabitliyorum. Evet, kablo sabitlendi. Sıkıntı yok. Şimdi son nokta. Bunu buraya takacağız. Tabii takarken şuradaki tırnağı yerlerine yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu da arkadaşlar tam şuralarda gördüğünüz tırnaklar var. Bu tırnakları tam yerine takmaya çalışıyorum. Amaç onların oturması. Yalnız şu oturmalardan başka burada, gerçi o zaman da öyleydi. Biz yine de takalım. Bu vidaları yerine takmak birazcık sıkıntılı. Takalım. Evet. Sıra bunda. Bu nokta biraz deliği, tabii kağıt bant gibi <clears throat> kısım olduğu için tekrar kapatırken kapağında yerine yapıştı.
Evet. Şimdi işlem tamam. Hemen takmadan önce kırmızıyı aldık. Evet, ışığımız yandı. Tek pille çalışıyor. Bu çok güzel bir yanı. Şimdi gidip deneyelim. Çok güzel bir mouse'umuzdu. Arkadaşlar, buradaki emareler benim açma girişimlerim sonucunda oluştu. Yoksa mouse çok sağlam. Evet, şimdi denememizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mouse'la taşıdık. Aşağı küçülttük. Evet. Sağ tık çalışıyor. Evet, mouse özelliğinde harika. Gayet güzel. Bence açtığı çok güzel. Bir mouse'un yıllar sonra bu şekilde tekrar hayat bulması çok güzel oldu.